Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi İran yıllardır başta kendi ülkesi olmak üzere Türklere karşı her türlü baskı, zulüm ve asimilasyonu yapmaktadır. Özellikle Güney Azerbaycan'da Azerbaycan Türk'üne karşı asimilasyon politikasının daniskasını yapıyor. Öte yandan ülkede Mahsa Amini isminde genç bir kızın saçı göründü diye sözde ahlak polisi Amini'ye işkence uyguladı ve nihayetinde ölümüne neden oldu. Ardından buna tepki olarak başlayan gösterileri de bastırmak için onlarca genç idam edildi ve hala idam edilmeye devam ediyor. İran ülkede dış düşman göstererek ülkenin bütün kaynaklarını kendi mezhepsel yayımcılığına kullanıyor. Kendi taraftarlarını konsolide etmek için de sabah akşam İsrail'i, Amerika'yı yok edeceğiz diye sloganlar atıyor. Hatta sık sık İran devlet televizyonları İsrail bize yan gözle bakarsa haritadan sileriz diyordu. Ama 3 gündür İran'ın en stratejik noktaları vuruluyor. Ülkede silah fabrikaları hedef alınıyor. Ama İran'dan çıt yok. Oysa İran yıllardır şöyle güçlüyüz, böyle güçlüyüz diyerek kendi halkını kandırıyor. Bunun yanında İran kardeş ülke dediği, komşu dediği Azerbaycan'a karşı acımasız politikaları izliyor. Hatta ülke içinde terör saldırıları planlıyor. Yüzlerce İran ajanı Azerbaycan'da cirit atıyor ve Azerbaycan devleti ve milleti aleyhine her türlü faaliyeti yürütüyor. Nitekim son zamanlarda Azerbaycan devleti de resmi olarak açıklama yaparak İran ajanlarını gözaltına aldığını duyurdu. Tahran'da Azerbaycan Büyükelçiliği İran polislerinin gözü önünde otomatik silahlarla basıldı. İran pişkin pişkin sadece izledi. Bunun yanında İran bütün günü Türkiye Güney Kafkasya'da güçleniyor, Hazar Denizi'nde Türkiye tatbikat yapıyor diye Rusya'dan Çin'e kadar şikayetler yaparak harcıyor. Bunu kendine dert ediniyor. Ama kendi başkentinin vurulmasına ses etmiyor. Tepki vermiyor. Bir kez daha görünüyor ki İran'ın bütün faaliyeti Türkler ve Türk Cumhuriyetlerine yöneliktir. Ayrıca Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı işgal girişiminde aylardır büyük şehirlerde su ve elektrik sorunun yaşanmasına bir neden olan da İran'dır. Çünkü İran Rusya'ya kamikaze İHA'lar vererek Ukrayna'nın vurulmasına ön ayak oluyor. Hatta İran askerleri bizzat sahada bu saldırıları icra ediyorlar. Evet, Her zaman olduğu gibi İran mazlumun karşısında, zalimin yanında yer alıyor.